Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da sizler için Akın Seyahat Acentası'ndayız. 15. Viyana merkezdeyiz. Akın Seyahat Acentası 30 yılı aşkın süredir seyahat acentalarının yanı sıra Akın Cenaze firması ile, yani buradan Avusturya'nın her bölgesinden Türkiye cenaze nakil işlemlerinin yanı sıra rentekar sistemi de var biliyorsunuz. Rentekar'da geçen hafta açıklamıştık. En son model jipler sevgili izleyicilerimiz, her bütçeye göre rentekar hizmeti de var. Evlenecek gençler, nişanlanacak gençler 3 gün boyunca veya 2 gün boyunca aracınızı, gelin arabasını, en son model jipleri yine Akın Rentekar'dan kiralayabilirsiniz. Bunun yanı sıra bankalardan problemi olanlar, nakit sıkıntısı çekenler leasingli istediğiniz model, istediğiniz marka aracı da yine Akın Seyahat Acentası bünyesindeki firmamızdan satın alabiliyorsunuz. Daha birçok özellikleri var Akın Seyahat Acentası'nın. Yine firma basın sözcümüz Altan Bey var yanımızda. Seyahat Acentası hakkında bu hafta ondan bilgi alacağız. Altan Bey, erken rezervasyon diyoruz. Malum yaklaşan yılbaşı var. Neler söyleyeceğiz bu hafta?
Ahmet Bey, öncelikle hoş geldiniz. Değerli izleyenler, sizler de Akın Travel Seyahat Vakti'ne hoş geldiniz. Bu hafta erken rezervasyondan bahsetmek istiyorum Ahmet Bey. Erken rezervasyon sistemi tüm dünyada ve Avusturya'da uygulanan bir sistem. Haliyle müşterilerimizin de bu sistemden faydalanabilmeleri için 1 ay, 2 ay, 3 ay veya 6 ay, yani sonuçta önceden rezervasyonlarını yaptırarak bu sistemden faydalanmaları gerekmektedir. Çünkü bir bileti 100 euroya, bir tatili 500 euroya almak var ama bu tatili daha ucuza almak var. Yani sonuçta erken rezervasyon sistemi ne kadar erken alındığı zaman o kadar uygun uçuş, uygun tatil yapma olanağı sağlamaktadır. Ben bu hafta başka bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. 2014 yılında biliyorsunuz çok çeşitli tatiller var. Önümüzde tatiller var. Müşterilerimize tatil programlarını önceden planlayarak bu erken rezervasyon sisteminden faydalanarak daha az ücret ödemelerini tavsiye ediyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, Graz'da bir şube, Wiener Neustadt'ta bir şube, St. Pölten'de bir şube ve Viyana içerisinde birçok şubeli Akın Seyahat Acentası sizlere hizmet veriyor. Aşağıdaki telefon numarasından veya e-mail adreslerinden Akın Seyahat Acentası'na ulaşabilirsiniz. Havalimanı şubemizde günün 24 saati orada hizmet veriyor. Cenazeniz oldu, hastanız oldu, acil Türkiye'ye gitmeniz gerekti. Akın Seyahat Acentası'nın havalimanı şubesinden direkt biletinizi alabilirsiniz. Altan Bey'e teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.